Bu video benim için zor bir video olacak. Bugüne kadar bu kanalda birçok oyun oynadık, anlattık, ettik, yeri geldi övdük, yeri geldi sövdük. Fakat bir şey eksik abi bu kanalda. Hala olmayan bir şey var lan, ne o ne? Ne biliyor musunuz? Aha da bu. Bugün benim için çok özel, zamanında kalbimi kıpraştırmış, beni farklı farklı duygulara sürüklemiş oyunlara bakacağız. Şahane profesyonel ultimate gamer ibretlik kişi sevgili Arda Güler'in, yani benim en sevdiğim oyunlara. Zor bir video olacak dememin sebebi ise bazı oyunları koymuyorum buraya, o yüzden bazen düşününce üzülüyorum. Evet, duygusal biriyim ben. Ancak baştan uyarayım, bu liste kişisel bir liste olacak. Salt, kişisel. Ve bağımsız oyunlar listede olmayacak. Çünkü bağımsız oyunları direkt ayrı olarak listelediğim başka videolar çekmeyi düşünüyorum. Bir de sıralama en sevdiğime doğru değil. Karışık, gelişigüzel serpiştirdim. Yani sonra şey etmeyin bana yorumlarda. 10 numara. Elder Scrolls 5 Skyrim. Bethesda bak oğlum, bunu duyurdun 2018'de hala daha ses yok. Kardeşim dalga geçmeyin, madem çıkarmayacaksınız 5 sene daha niye duyuruyorsunuz? Bak bekliyoruz hala ses seda yok. Ben umarsızca uçsuz bucaksız dünyanın içine girmek istiyorum. NPC'lerden ardı arkasından ne çıkacak bilmediğim görevler alayım istiyorum. RPG'nin dibine vurmak istiyorum ya. Sen ne yapıyorsun? Gidiyorsun bunu yapıyorsun. Bak bir sinirlerim oynadı yine. Neyse biz Skyrim'e dönelim. Ulan be, bakın çıkışından 10 yıl geçti, hala daha arada bir dönüp bakarım bu oyuna. RPG dedim mi aklıma ilk gelen isimlerdendir Skyrim. Her oyuncunun bambaşka gemilere yelken açtığı, farklı farklı maceralara sürükleyen bir oyundur Skyrim. Oynayanlar bilir abi, o özgürlükçü oynanışı var ya oyunun. Misal bir göreve gidersiniz, bir suikast yapmanız gerekiyordur. Orada bulunan birini bayağı bildiğiniz sarhoş edip ortalığı karıştırabiliyorsunuz. Ya da gidiyorsunuz üzerine bir cisim düşürüp adamı hallediyorsunuz. Orada karakter sizsiniz, oyunun içinde olan sizsiniz. İstediğiniz biçimde özgürsünüz. Ayrıca bu oynanışla da sınırlı değil. Hikaye tarafında yapacağımız bir sürü farklı seçim bizi bambaşka olaylara sürüklüyor. Dünyada rastgele denk geldiğiniz adı sanı olmayan bir NPC'ye bakıyorsunuz. Adam diyor beni takip et, sana bir şey vereceğim. Orada olay tamamıyla size kalmış. İster NPC'yi takip edin, gizemi açığa çıkartın ya da yolunuza devam edin, bambaşka bir olayla karşılaşın. Göreve giderken karşınıza bir anda haydut çıksın mesela. Haydutların eşyalarını çalın. Milletin paralarını araklayın. Üstelik yiyebileceğiniz 50.000 tane modu da hesaba daha katmadım. Eğer o modları da kurup oyunu oynarsanız oyun bayağı ikiye katlanıyor. Kısacası özgürlük eşittir Skyrim abi. Ne olsun ki daha lan. Sadece benim en sevdiğim 10 oyuna değil, son 10 yılın en iyi oyunlarına bile rahat rahat girer bu oyun. Bu özgürlükçü anlayışı bana ilk yaşatan oyunlardan olduğu için de kendisi benim için ayrıca özeldir. 9 numara Call of Duty Modern Warfare. Call of Duty ismini görünce bir şaşırmış olabilirsiniz ancak Modern Warfare'dan bahsediyoruz dostum. Come on man. Hiç unutamadığım yeri apayrı bir üçlemedir Modern Warfare üçlemesi. Küçük yaşlarda pek oyunlardan anlamazdım o zamanlar. Senaryo, hikaye falan hak getire zaten. Fakat bu oyunda o sinematik anlatımla beraber düşmanlara sadece sıka sıka ilerlemek bile eğlenceliydi be. Sonra tabi büyüdükçe oynaya oynaya karakterleri ve olay örgüsünü çözdüm. Bu sayede kalbime daha da özel bir yer ayırdı kendine Modern Warfare. Soap'uyla, Kaptan Price'ıyla gerçekten oyunculuk tarihim boyunca unutamadığım karakterlere imza attı. Ayrıca yine sadece benim için değil abi, genel anlamda oyun sektörüne getirdiği yeniliklerle de önemlidir bu oyun. Sinematik anlatım konusunda sektöre yeni bir bakış açısı kazandırmıştır. Hikayeyi, oynanışı bilmem neyi değiştirmiştir. Şöyle düşünün, bugün nasıl Rockstar bir açık dünya oyunu yapıyor ve standartları belirliyor. İşte o dönemde bu Call of Duty için geçerliydi. Kendisinden sonra gelen oyunları sektöre getirdiği devrimle etkilemişti. O yüzden oyun dünyası bakımından da önemli bir yere sahiptir bu oyun, bunu da unutmamak lazım. 8 numara Mafia Definitive Edition.
Bakın aslında Mafia Definitive Edition listedeki diğer pek çok oyundan geride bir yapım. Ancak onu buraya koymamı sağlayan yegane şey 2002'deki orijinal Mafia'nın yeniden yapımı olması abi. Döneminde Mafia 1'i arkadaşım Furkan'ın önerisiyle oynamış ve çok sevmiştim. Bir kere ilk başta önümde mafya teması vardı ki o güne kadar çok oyunlarda gördüğüm bir tema değildi kendisi. O yüzden oynamadan önce ekstra bir şekilde beni cezbetmişti. Ayrıca benim için Mafya'yı iyi yapan unsurlardan bir tanesi de hikaye akışı. Tommy Angelo adında bir itirafçının ağzından hayatına basit bir taksici olarak başlayıp mafya çetesinin en gözde elemanlarından biri haline gelmesini dinliyoruz bu hikayede. Nasıl bir itirafçı haline geldiğini anlıyoruz. O mafya çetesine nasıl girdiğini anlıyoruz. İşin güzel tarafı ise bu hikaye akışını çok doğal ve gerçekçi bir şekilde veriyor mafya bize. Baya böyle itirafçı olarak Tommy olayları anlattıkça siz de o kısımları aşama aşama oynuyorsunuz. Bir de tabi olmazsa olmaz oyunun gerçekçilik kısmı var. Şehirde polisler aşırı hız yaparsanız size ceza kesiyorlar. Silahların tepkimesi tıpkı gerçek hayattaki gibi. Kullanması size gerilim veriyor. Mesela Tommy olarak oyunun en başlarında elimize ilk silah aldığımız bir bölüm var. Oynamış olanlar bilir, oyunun en meşhur yerlerinden bir tanesidir o kısım. Bayağı elinize ilk kez silah aldığınızı hissettirir orada oyun size. Onun gerilimini yaşarsınız. Tabi normalde bu anlattığım şeyler şu anda daha yeni nesil oyuncular olarak söveceğimiz bir kısım. Çünkü yıl olmuş 2021 lan. Hız yapınca da polis ceza kesmesin bir zahmet. İşte zaten orijinalinin yerine Definitive Edition'ın da listede olmasının sebebi bu. 2002 yılındaki oyunun orijinal ruhunu koruyarak çok daha modernize edilmiş hali olduğu için onu bu listeye alıyorum. Yoksa başta dediğim gibi 2020 model Mafia 2002'nin zamanında getirdiği sükseyi getirebilmiş bir oyun değil. Tamam, kendi içerisinde bazı iyi yaptığı şeyler var fakat kendine özel bir şeyler barındırmıyor. Standart bir TPS shooter gibi gözüküyor. Dümdüz ilerle, sipere geç, adama sık kafasında. Fakat benim için özel bir oyunu günümüz teknolojisine güzelce harmanladığı için bu listede yer almaya hak kazanıyor. 7 numara GTA 5. Oğlum ne diyeyim lan? GTA 5 işte. Sokaktan geçen dayıya GTA desem bilecek kıvama geldi artık bu marka. 150 milyona yakın bir satış rakamı var bu oyunun. İnsafsızsın Rockstar. 150 milyon be kardeşim. God of War, Last of Us 10 milyon sattım, rekor kırdık diye havalara uçuyorlar. Ha yanlış anlaşılmasın, 10 milyon az değil. Aksine 10 milyon bir oyun satışı için tepe noktalardan biridir. Fakat 150 milyon gibi ütopik bir rakamı görünce 10 milyon az geliyor insana. Zaten bu sayede de en çok satan oyunlarda 3. sırada GTA 5. Üzerinden 8 yıl geçti, hala da eskimiyor arkadaş. Oynanıyor ya. PlayStation 5'e de gelecek şimdi yeni nesil versiyonu. Yani helal olsun Rockstar, ne diyeyim. Çıkarttığınız her oyunda bir kalite standardı belirlemek kolay iş değildir. Ömrü hayatım boyunca ben bu adamların açık dünyasını sallayacak bir iş görmedim. Her başına bir oturayım takılır çıkarım dediğimde bir bakıyorum baştan bitirmişim oğlum oyunu. Demek ki bu adamlar bunu sağlayabiliyorsa güzel iş çıkarıyorlar demektir. Bak hiç açık dünya kısmına bulaşmayıp full ana görev gitseniz bile zevkli bu meret. Çünkü içerisinde ciddi bir hikaye var, olay örgüsü var, yağ gibi akıp gidiyor, güzel. Diyebilirsiniz Skyrim, Witcher tarzı açık dünya oyunları da var, onlar da güzel. Tabii ki onlar da güzel, onları da bağrımıza basıyoruz ama onların olayı daha farklı abi. Skyrim RPG tarafında sunduğu manyak çeşitlilikle Witcher'sa aksiyon RPG olayını çok güzel harmanladığı için seviyoruz. 6 numara Spider-Man. Sana bir şey söyleyeyim mi sevgili dostum? Bu oyun PlayStation aldırır. Oğlum harbiden bu oyun çok iyi lan. Oynadığım en iyi Spider-Man oyunu şüphesiz budur.
Baksanıza bir şu akıcılığa ya. Şu uçuş animasyonlarına, rahatlığa. Şehirde Spider-Man olup gezmek o kadar keyifli hissettiriyor ki bu oyunda anlatılmaz yaşanır abi. Keza aksiyon tarafında da mükemmel bir iş var karşımızda. Binbir çeşit skill, teknolojik eşyalar, dövüş sistemi sürekli kendini tazeliyor, tekrara binmiyor. Batman Arkham serisinden aldıkları dövüş sistemini çok iyi harmanlamışlar. Ayrıca hikaye tarafına gelirsek de burada da takdir edilesi bir iş var karşımızda. Dümdüz film oyunu klişeliğiyle çakılıp geçilmemiş karakterler. Spider-Man sadece Spider-Man olarak değil, Peter Parker kişiliğiyle de tanıtmışlar bize. Bir olay olduğunda onun yansımasını Peter'da net bir şekilde görüyoruz. Onun hissettiği duygular bize geçiyor. Bakın yıllar boyunca bu film oyunlarının ekmeği yenmeye çalışıldı. Fakat hiçbiri birkaç istisna dışında ortaya gerçekten elle tutulur bir şey çıkaramadı. İşte Spider-Man de bu istisnalardan biridir benim için. 5 numara Uncharted 4. Klişe Indiana Jones tarzı bir hikaye anlatsalar bile barındırdığı o uçuk kaçık sahnelerle, renkli renkli karakterleriyle, sunduğu o adrenalin pompası sekanslarıyla bana özel anlar yaşatan bir seridir Uncharted. Ama seri içerisinde bir oyunu gözümde ayrı tutarım hep. Uncharted 4'ü. Bu arada ikinci oyunda, üçüncü oyunda benim için başyapıt niteliğinde yapımlardır. Yanlış anlaşılmasın. Sadece dördüncü oyunun başına o dönem Last of Us'la birlikte patlama yapmış Neil Druckmann'ı koyunca onun varlığı bana bir değişik hissettirmişti. Adam Last of Us'ta başardığını aynı şekilde Uncharted'da da yansıtmış. Serinin önceki oyunlarındaki o renkli kişilikleri alıp daha da üzerine koyarak karakterlerin nefes alıp verdiğini, gerçek bir karakter olduğunu hissettirmiş. Oynanış olarak da dördüncü oyun kesinlikle abilerine göre ekstra çeşitlendirilmiş ve daha üzerine koyulmuş bir şekilde karşımıza çıkıyor. Tek bir sıkıntım var abi, bunu söylemeden edemeyeceğim. Ya şu kutu bulmacalarını koymayaydınız iyiydi be reis. Bu ne oğlum, oyun boyunca oradan oraya kutu sürüklüyoruz. 4 numara Witcher 3. Cyberpunk'ta güzel sıçtı CD Projekt. Biz oyunculara yalan söyledi. Oyun hazır dedi, manyak bir şeyle geliyoruz dedi, önümüze bunu koydu. Bu yüzden sana kırgınım abi, kusura bakıver bir zahmet. Ama her ne kadar kırgın olsam da bu adamların ortaya şöyle bir şey koyduğunu da unutmamak lazım. Bir firma düşünün, zamanında şöyle bir oyun yapıyor, oyun hikaye sunumu, RPG taraflarından sevilse de çığır açmıyor. Ama yapımcı pes ediyor mu? Hayır, etmiyor. Yaptıkları bu oyundan kazandıkları 3-5 bir şeyin tamamını gömüp hayvan gibi riske girip gidiyor bunu yapıyor. Ve girdikleri riskle beraber Witcher 2 patlıyor. Yani iyi anlamda patlıyor. Çığır açacak bir rakam olmasa da güzel bir satış rakamı elde ediyor Witcher 2. Ama firma bununla da yetinmeyip oyun sektörüne gerçekten hit vuracak bir oyuna girişiyor. Yani Witcher 3'e. Söyleyin neyini öveyim ben bu oyunun? Şahane atmosferini mi öveyim? Mükemmel hikaye sunumunu mu öveyim? Karakterlerini mi öveyim? Aksiyonla RPG'yi en iyi harmanlayan oyunlardan bir tanesi olduğunu mu söyleyeyim? Ne diyeyim ha dostlar? Uçsuz bucaksız dolu dolu bir evren Witcher 3. Bir oyunda yan görevler bile ana görev kalitesinde olabilir mi sorusunun cevabı bu oyun. Evet, olabilir. Hem de bal gibi olabilir. Her yan görevde bambaşka karakterler, bambaşka ilginçlikler, bambaşka olay örgüleri, verdiğimiz kararlarla birlikte dallanıp budaklanan hikayeler. Tüm bunlar bir de iyi bir oynanışla birleşince benim için ortaya bir şaheser çıkıyor. Zaman geçtikçe tıpkı Rockstar oyunlarında olduğu gibi açıp açıp tekrar oynayacağım özel bir oyundur benim için Witcher 3.
Ve geldik son 3'e. Videonun başında normalde sıralama en sevdiğime doğru değil demiştim, biliyorum. Hala da öyle aslında ama şu anda söyleyeceğim 3 oyunun yeri bende birazcık daha farklı. O yüzden böyle son 3 gibi bir şey yapacağız artık. Kusura bakmayın gitmediyse size. Hazırsanız birazdan söyleyeceğim ama önce rastgele bir şekilde söyleyip ondan sonra sıralamaya sokacağım bu oyunları. İşte ilk 3'te yer alan oyunlar God of War, RDR2 ve The Last of Us Part 2 olacak. Öncelikle bu 3 oyun da benim için çok farklı oyunlar. Normalde sorsanız aralarında bir sıralama yapmak istemem. Fakat madem girdik bir topa, 3 dedik, gizemli dedik, başlayalım 3 numaradan. Listenin 3. sırasında God of War yer alıyor. Tüm zamanların en iyi oyunlarını yaz desen kenarı kesinlikle başı çekecek bir oyun God of War. Mükemmel oyun kelimesinin bir karşılığı. Her oyuncunun bir şekilde deneyim etmesi gereken bir oyun. Seriyi bilin ya da bilmeyin, kesinlikle imkanınız varsa bu oyunu oynayın abiler ablalar. Övmeye nereden başlayayım onu bile bilmiyorum şu anda. Hikayesi desen bir mihenk taşı niteliğinde. Karakter gelişimleri muazzam. Yol boyunca karşımıza çıkan olayların yansımasını direkt görüyoruz, hissediyoruz karakterlerimizde. Kratos'un oğluna karşı beslediği sonsuz sevgiyi ilk başta dışarıya vuramaması, Atreus'unsa bulundukları dünyaya dair sorduğu sorular, ikisinin arasında yolculuk boyunca geçen diyaloglar, hepsi mükemmel be kardeşim. Keza God of War'un aksiyon sistemi de oyun dünyasında sayılı aksiyonlardandır. Resmen bu kısmı alıp baştan ders diye yazmış adamlar. O kadar çeşitli ki, o kadar fazla dallanıp budaklanıyor ki bu. Zaten bu yüzden de 3 kere baştan bitirdim kendisini. Yakın zamanda tekrar bitireceğim. Ayrıca oyunu övdük, yapımcılarını da övmek gerek. Zaten hali hazırda deli gibi tutku duyulan bir seriyi büyük bir riske girerek bambaşka bir forma büründürdüler. Sevilen bir seriyi daha da sevilen bir hale getireceğiz dediler ve getirdiler. Kratos gibi bir ölüm makinesini 3 boyutlu duyguları olan bir karaktere dönüştürmeyi başardılar. Her anlamıyla bir mihenk taşıdır God of War. Oynayınız, oynattırınız efendim. Listenin ikinci sırasında ise RDR2 yer alıyor. Aynı God of War'da ve listenin birçok oyununda da olduğu gibi sektörü gerçekten bir adım ileriye taşıyan bir başyapıttır RDR2. Upuzun, mükemmel ve bir o kadar da kusursuza yakın bir macera. Önüne gelen firmanın vaadi olan yaşayan açık dünya, gerçek karakterler için hakkıyla başarmış Rockstar. Öyle ki ağzına kadar detayla dolu bu dünyada acaba şöyle bir şey yapabilir miyim sorusuna oyunun cevabı genellikle evet oluyor. Eğer saçınızı kısa kestirirseniz hemen uzun saça dönemiyorsunuz. Gerçekten o saçın uzamasını beklemeniz gerek. Ya da açık dünyada rastgele denk geldiğiniz NPC'lerin tepkileri. Eğer üstünüz çamurluysa size laf atıyorlar, dalga geçiyorlar. Ha değil de üzerinizde kan varsa sizden uzaklaşıyorlar, tırsıyorlar. Üstüne üstlük böyle mükemmel bir açık dünyası olmasına rağmen RDR2 sırtını açık dünyaya yaslamıyor. E yaptık biz açık dünyayı, koy 2-3 çeşit görev yapıştır geç demiyor Rockstar bize. Bazı firmaların aksine. Arthur Morgan gibi inciğine cinciğine kadar işlenmiş bir karakter değil oyun dünyasında genel olarak çok çok nadirdir herhalde. Göreve giderken çete arkadaşlarımızla yaptığımız muhabbetler, karakter gelişimleri, kısacası hikaye tarafı da kusursuza yakın bir şekilde kaleme alınmış. Tüm bu saydığım şeyler bir de o acayip tatmin edici tok aksiyonla birleşince demeyin keyfinize. Üst üste kaç kez bitirmeme rağmen arada bir girerim şöyle bir atla gezerim. O havayı bir içime çekerim RDR2'de. Ve bir numaraya da zaten tek bir oyun kalıyor. The Last of Us Part 2. Yalnız burada da gördüğünüz üzere spoiler konuşabilirim, haberiniz olsun. 2020'nin en çok tartışılan oyunu. Belki Bazılarınıza göre RDR2'den daha kötü ya da God of War'dan daha kötü. Ancak unutmayalım, liste kişisel bir liste. Benim için özel oyunların oluşturduğu bir liste bu. Benim için. Çünkü bunun ayrımını yapamayan arkadaşlar var aramızda. <laughs> Onlara bir vurgulamak istedim bu olayı. Buradan itiraf ediyorum. The Last of Us Part 2 son 10 yılda oynadığım en özel oyundur benim için. Zaten beni az çok takip edenler bilir. Daha önce kaçar kere anlattım neden sevdiğimi. Ha vaktim yok özet geç diyorsan da canını sağ olsun be. Bir özet geçeriz. The Last of Us Part 2 bugüne kadar bana hiçbir oyunda yaşamadığım duyguları yaşatmış bir oyun oldu sevgili dostlar. Neredeyse tüm oyunlarda alışılagelmiş iyi ana karakter ve çok kötü olan bir adam konseptini elinin tersiyle itti. Kimin haklı kimin haksız olduğu belli olmayan gri bir dünya yarattı. Ya kaç yıl sonra bir oyun duygusal manada zorladı beni, var mı dahası? Bıçağın aslında iki yüzünün olduğu ve bakış açılarının önemini anlattı. Tıpkı gerçek bir hayat gibi abi, biz bir karakteri yönetiyoruz, olaylara tanık oluyoruz ama bunun bir de diğer tarafı var. Bu dünyada yaşayan başka insanlar da var ve onlar da bazı duygulara sahip. Kendilerine göre bazı sebepleri var. İşte ben bu yüzden Last of Us'ın hikayesine bayıldım. Tamamen perspektiflere dayalı bir hikayesel anlatım yapılabileceğini gösterdi bize. Kendimi onca oyundan sonra duygularım karışmış bir şekilde acaba kim haklı lan? Hangi karakter doğru sorularını sorarken buldum. Ha siz beğenmişsinizdir beğenmemişsinizdir ayrı. Ancak yapımcılar kafalarında tasarladıkları şeyi çok iyi anlatmışlar. Müthiş işlemişler. Her karakterin motivasyonunu ayrı ayrı anlıyorsunuz. Tabi belli bir kesim sevmedi bu hikaye tercihini ki olabilir de abi. Oyunlarda senaryo içeriği her zaman kişiden kişiye göre değişkenlik gösterebilen bir şey. Ama belli bir kesim var ki maalesef oyunu daha doğru dürüst beyin süzgecinden geçirmeden nefretini kusan ve sevenlere de hakaret eden. Sevgili arkadaşlar, üzerine konuştuğumuz şeyin bir oyun olduğunu hatırlamak gerek. Yani sonuç olarak bir eğlence ürünü var karşımızda. Bir oyun lan. Yani bu kadar abartmaya ne gerek var? Belli oyun sana uymamış yani. Beğenmedim de geç. Seven onlarca insan var. Neden onların fikirlerini hiçe sayıp kendi fikirlerinizi dikte etmeye çalışıyorsunuz abi? Hani ben dahil milyonlarca kişi beğenmiş, zevk almış bu oyundan. Ha bir kesim var ki daha ölçülü bir şekilde yaklaşan ki zaten bu kesimi de anlıyorum. Yapımcı Naughty Dog hikaye için gerçekten radikal kararlar verdi. Ve bu bazı insanlar için sindirmesi zor olabilir. O yüzden kesinlikle lafım yok onlara. Lafım o toksik kitleye. Hadi hikayeyi salla bir kenara, sadece teknik tarafla bile bir başyapıt var karşımızda. Detaylara gösterilen özen çok çok üst seviyede. Karakterlerin mimiklerine kadar her şey çok doğal ve gerçekçi hissettiriyor. O bakışlar size anı yaşatıyor, ortamın hissini veriyor. Savaştayken savaşta olduğunuzu hissediyorsunuz. NPC'lerin çatışma esnasında aralarında kurdukları iletişim büyüleyici. Oynanış kısmı olarak da takdir edilmesi gereken bir oyundu Last of Us Part 2. İlk oyunun hali hazırda iyi olan oynanışının üzerine çok daha fazla koyarak tebrik edilmesi gereken bir yapım çıkarmışlar ortaya. Yakın dövüş, gizlilik, silahlı çatışmalar, animasyonlar, bölüm dizaynları hepsinin üzerine kafa patlatıldığı belli. Umarız ki ilerleyen zamanlarda şu toksiklikler azalır da oyunun adı daha da kirlenmez. Bomboş yapımlarla dolu şu oyun sektöründe böyle bir şey 40 yılda bir geliyor malum. Liste bitti. Evet, listemiz bitti. Böyle detaylıca kafa patlatıp üzerine çok kafa yorduğum bir liste olmadı. Daha böyle gelişi güzel serpiştirdim oyunları. Video biraz uzun olmuş olabilir ama böyle yapmak istedim oğlum yani ne yapayım, içimdekileri dökmek istedim. Belki bir gün ikinci bölümünde yaparız bu videonun. Burada konuşamadığımız oyunları orada konuşuruz. Varsa böyle oyunlar hatırlatmak için yorumlara yazabilirsiniz. Ayrıca yine yorumlara yazacağınız bir şey de sizin en sevdiğiniz oyunlar. Siz de yazın ki en sevdiğiniz oyunları yorumlarda birlikte tartışalım, konuşalım efendim. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.